Vücudumuz biz farkında olsak da olmasak da karşı tarafa bazı şeyleri ifade eder. Yani karşınızdaki insanın hareketlerini yorumlayarak onun hakkında bazı bilgiler elde edebilirsiniz. Hoşlandığınız biri var ve onun sizin hakkında düşüncelerini merak mı ediyorsunuz? Videodaki bazı işaretlerle bu konu hakkında bilgi sahibi olmanız mümkün. Daha fazla liste video için Ya Meraktan'ı takipte kalın. İnsanlar ilgi duyduğu ve hoşlandığı kişilerin yakınında olmak ister. Fakat bunu yaparken çekingen yaklaşırlar. Bunun en basit örneklerinden birisi bir insanın hoşlandığı kişinin yanına oturması. Örneğin kalabalık bir grupta hoşlandığınız kişi yakınlarınıza oturuyorsa, bunun için çaba sarf ediyorsa o kişinin sizden hoşlandığını düşünebilirsiniz. Tabi rastgele her yanınıza oturan kişiye de bunu yapmayın. Fakat onun hareketlerini izleyin. İnsanların farkında olmadan yaptığı hareketlerden biri de göz kontağıdır. Yani göz göze geldiğiniz bir kişinin gözlerinden bazı şeyleri anlamanız mümkün. Göz göze geldiğiniz kişinin bakışları uzun süre sizin üzerinizde kaldıysa ya da ona her baktığınızda size baktığını görüyorsanız bu tesadüf olmayabilir. Bakışlarınızı kaçırmayın, rahatlayın ve ona güzel mesajlar verin, gülümseyin. Ayrıca birçok insanın heyecanlandığında göz bebekleri 4 kata kadar büyür. Bir insan hoşlandığı kişinin yakınlarındaysa doğal olarak heyecanlanır ve göz bebeklerinden de bu anlaşılabilir. Çünkü dediğim gibi insanlar heyecanlanınca göz bebekleri büyür, sinirlenince ve modu düşük olunca göz bebekleri küçülür. Bu özellikle kadınlar için geçerli bir işaret. Kadınların saçlarına çok özen gösterdiğini biliyoruz. Yapılan bazı araştırmalar kadınların hoşlandığı kişi karşısında saçlarıyla daha çok oynadığını göstermiş. İşin aslı kadınlar genelde saçlarıyla zaten çok oynuyor ama hoşlandığınız bir kadın sizin karşınızda bunu daha sık ve istemsiz yapıyorsa sizden hoşlanabilir. Fakat buradan her saçını düzelten kadının karşısındakine ilgi duyduğu anlamı da çıkmamakta. Bu klişe olan yol pek çok insan tarafından yapılıyor. Bazı insanlar ilgisini göstermek için karşısındakini kıskandırmak ister. Yani hoşlandığınız kişi sizin yanınıza gelip yanınızdaki arkadaşınızla konuşabilir. Aynı zamanda bu konuşma gerçekleşirken sizi izleyebilir. Bazı insanlar bu yöntemi karşısındaki kişiye olan ilgisini gizliden gizliye göstermek için ters psikoloji olarak yapmakta.
Özellikle kadınlar hoşlandığı kişilerin bazı davranışlarını ve mimiklerini taklit eder. Bunu onu fark etmeniz için yapmaktadırlar. Bu taklitler mimikleriniz olabilir, giyim tarzınız olabilir, yaptığınız sıradan bir rutin olabilir. Burada karşınızdakini iyi izlemeniz ve sizi taklit edip etmediğini anlamanız gerekir. Sizden hoşlanan biri varsa sizin hareketlerinize istemsiz tepkiler verebilir. Yani sizin yaptığınız sıradan bir harekete ya da espriye haddinden fazla kahkaha atıyor, seviniyorsa sizden hoşlanabilir. Çünkü o sizi kendine yakın hisseder ve davranışlarınıza ve konuşmanıza daha çok dikkat kesilir. Arada ortaya çıkan bu tepkiler sizin için küçük sinyaller olabilir. Bir kişi karşılıklı mesajlaşırken sıradan konuların üzerine uzun cevaplar yazıyorsa size ilgi duyuyor olabilir. Çünkü normal bir insan bugün ne yapıyorsun sorusuna dışarı çıkacağım diye cevap verirken o uzun mesajlar atıyor ve konu açmaya çalışıyorsa sizden hoşlanıyor olabilir. Unutmayın, o sizinle ilgileniyor, sizinle vakit geçirmekten hoşlanıyor. Mesajınızı kesip atmak yerine yavaş yavaş konuşmak onun daha çok hoşuna gidecektir. Özellikle kadınlar ilgi duyduğu erkeklerle yakın temas kurmaktan hoşlanır. İlgi gösterdiği, sevdiği insanla fiziksel temas kurmaksa bunun doğal sonuçlarından biridir. Kadınlar beğendiği erkeklerle fiziksel temas kurarken bunu doğrudan yapmazlar tabii ki. Örneğin bir espri yaptığınız zaman sizi dürtmesi, saçınızda bir şey kalmış diyerek saçınızla oynaması bunun en basit örneklerinden. Yani bir kadın sizinle sık sık fiziksel temas kuruyorsa size karşı ilgi duyuyor olabilir. Bu videomu beğendiyseniz bana destek olmak için beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Meraktan kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.